Evet. Hemen geceyle ilgili başlayalım. Çok güzel bir gece. Güzel bir defile oldu.
Evet. Aynen, bayağı güzel isimlerin defilesi oldu, gördüm, izledim.
Buyurun buyurun.
Ne oldu?
Yok, o kameramanım arkadaşım yeni geldi.
Tamam.
Hani, hani.
Podyumda mankenleri izlerken böyle diyorum ya, ben de yürü, yürüsem.
Bu boyla yürüsem ne olur bilmiyorum arkadaşlar.
Mankenlik sadece, yani modellik sadece boya mı bağlı ki?
Bence değil, bence ben çok iyiyim yani, modellik yapabilirim ama Türkiye'de öyle bir algı yok yani, hani hep uzun boylu olması gerekiyor. Ama bence iyi model olurdum ben. <laughs> Gülmeyin öyle. <laughs>
Boyunuz ne kaç?
Şimdi bir bayanın, bir kadının daha doğrusu boyu ve yaşı sorulmaz bence.
Kaç? Bence yaş olarak biliyoruz ama boyu da sizden öğrenmiş olduk.
Tamam arkadaşlar, bir elli beşim ben. Açıklıyorum. bir elli beş.
bir yetmiş gibi duruyorsunuz.
O senin tatlılığın, ne diyeyim şimdi ben sana.
Başka neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
Nasıl gidiyor?
Çalışmalar var mı?
Ee, akustik şarkımız çıktı. Ee, Düştüm Gülüşen'in akustik versiyonu çıktı. Ee, şimdi tekrar şarkı yapacağım. Onun arayışındayım. Ee, devam ediyorum koçluk yapmaya. Ee, oyuncu menajerleriyle görüşüyorum. Daha seçemedim kimle çalışacağımı. Devam yani aynı şekilde.
Oyuncular uzun süre ara verdiniz aslında.
Evet.
Tekrardan geri dönmek istiyorsunuz biliyoruz ama fenomen bir diziniz de vardı. Beraber oynadığınız. O günleri özlüyor musunuz yoksa yeni bir projede mi yer almak istiyorsunuz? Nasıl planlar?
Yani hepsi dizisini yapmak biraz zor olabilir yani bu saatten sonra ama <laughs> e, tabii ki yeni projelerde yer almak çok isterim. Evet, uzun ara verdim. Gerekirse ders de alırım, eğitim de alırım. Hiç problem değil. Ama oyunculuğa tekrar girmek istiyorum. Yani bu geçtiğimiz üç dört yıl biraz benim için zor geçti ama bundan sonra tekrardan e, yeni doğmuş bir Yasemin var diyebiliriz.
Gruptan kimlerle görüşüyorsunuz şu anda peki?
Kızların hepsiyle görüşüyoruz. Öyle bir sıkıntımız yok.
Son konuşmamızda da yani grubun tekrar bir araya gelme ihtimalinden bahsetmiştik. Bir proje olur. Ondan sonra tekrardan iletişim, yani konuşup,
Ya evet, aynen konuştuk kızlarla. Ne oluyor kızım, yirmi yılıncı yıl konseri falan filan konuşuyorsun dediler bana. Evet dedim, yani düşünüyorum, siz düşünmez misiniz? Olabilir falan dediler. Bir de aklımızda bir belgeselimiz var bizim. Onunla ilgili konuşmaya başladık. Belki iki yıl sonra hem belgesel hem konser olabilir.
yani uzun yıllar sahne almayan sanatçılar tekrardan sahnelere çıkıyor.
Wow.
Gruplar, ikililer tekrardan bir araya geliyor, sahnelere çıkıyorlar. Mesela İzel Çelik Ercan çok güzel e, tepkiler alıyor.
Evet, gördüm.
Herkes yani gerçekten çok neden bu kadar ara verdiklerini falan, neden bir arada olmadıklarını düşünüyorlar.
Düşünüyorlar. Yani şöyle, herkesin bence kendiyle kalması gereken bazı dönemler oluyor. Ee, insanın farkındalıkları değişiyor. Değer yargıları değişiyor. Bu yüzden de bazen yalnız kalmak iyi bir süreç olabilir. Sonradan birleşmek daha sağlıklı olabiliyor. Belki de onlar için de öyle oldu. Belki bizim için de öyle olacak. Bilemem.
Burada grubu bir araya getirme açısından çabalayan siz biraz bunu yapmaya çalışınca yalnız kalıyor musunuz?
Aracı siz misiniz yani bu grup?
<laughs> Yo, yalnız değilim açıkçası.
Siz de mi?
Onlar biraz daha Çoluk çocukla uğraşıyorlar, meşguller diyeyim. E, iki yılımız var arkadaşlar. Bir araya gelsek de bu böyle tekrardan hepsi bir araya geldi, bir sürü konser verecek ya da albüm yapacak diye bir şey yok. Sadece yirminci yılı kutlama amaçlı bir şey olabilir.
Yani küslükler devam ediyor ama yirminci yıl için bir araya geliyor diyebilir miyiz?
Bak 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 o sorulara bak. Küslük müslük yok. <laughs> Kimse küs değil hepsi grubunda. Herkes arkadaş, herkes dost. Ama herkes şu an bireysel yaşıyor.
Gülşen Hanım'ın da geçirmiş olduğu bir trafik kazası vardı geçtiğimiz yıllarda.
Evet.
Ama geçmiş olsun dilemeyen insanlar da oldu. Ama gruptan da şöyle bir yorum da geldi hatta. Hani e, bunu bir reklam amacı olarak görmek istemiyoruz. O yüzden biz hani herkesin içerisinde özür dilemedik.
Evet.
Ama normal aradık diye siz buna katılıyor musunuz? Yoksa...
E, bu Cemre'nin yorumu. E, doğru da söylüyor. Ben e, bunun niye reklamını yapayım? Ben bireysel olarak aradım Gülçin'i. Görüştüm de. Kızlar da aynı şekilde. E, bunun reklamı olmaz arkadaşlar. Bu bambaşka bir şey. E, Gülçin'e sabır ve sağlık diliyorum.
Var mı? Evet.
Daha ne olsun?
Boşuna ödül almadık yani.
Teşekkür ederim.
Müsaade edin bize.